Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Punch Club oynamaya devam ediyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten şu güne kadar videolarıma destek veren, beğeni atan, yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Videolara beğeni, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz eğer yeni videoları takip etmek istiyorsanız. Türkçe çeviri için de Kırmızı Kep kanalını takip edin. Açıklamalarda yazdım linkini. Orayı takip edin arkadaşlar. Türkçe yama için, Türkçe patch için. Kendisi de gerçekten güzel bir kanal yapmış. Onu da takip edin. Onun videolarını da izleyin. Açıkçası Punch Club benim için gerçekten güzel bir oyun. Ve bayağı bir eğlenerek oynuyorum her defasında, her defasında, her karakter oluşturduğumda bayağı bir eğlenerek oynuyorum. Ee, sizin de eğlendiğinizi düşünüyorum. Sadece videoyu izlemekle kalmayın. Gidip Punch, Punch Club'ı satın alın arkadaşlar. Satın alın, oynayın. Siz kendiniz oynayın. Ee, gerçekten kaçırmamanız gereken bir oyun. Ee, böyle oyunlar maalesef gelmiyor. Hele hele büyük firmalar başka türlü oyunlar yapıyor böyle. Ee, dört saat süren, beş saat süren ama dünyanın parası oyunlar yapıyorlar. Şöyle bir oyun yapamıyorlar maalesef. Şu oyunun fiyatı kaç lira? yirmi lira mıydı? on sekiz lira mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Bu tarz oyunlar yapamıyorlar. Ve niye ben böyle sanki sonradan konuşuyormuşum gibi konuşuyorum? Sonradan konuşuyorum çünkü. Ee, videonun normalde ben videonun sesini kaydetmişim ama mikrofona bir şeyler olmuş ve maalesef sesleri kaydetmemiş. Ben de sizle sohbet edeyim ba- bari dedim. Oyun şu ana kadar zaten çok fazla oyunda hani e, benim söyleyerek anlatabileceğim bir şey yok. Şu anda zaten bundan sonraki bölümde de zaten e, başlayacak olaylar arkadaşlar. Ve o zaman sesimi kaydedeceğim. E, o zaman anlatmaya başlayacağım. Şu anda ben ne yapıyorum oyunda? Çiçek topluyorum arkadaşlar. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Oyunda çiçek topluyorum ya. Çiçek topluyorum.
Hani şaka falan değil yani, bildiğiniz çiçek topluyorum. Ve çiçek arıyorum harıl harıl. Sağda solda. Burada yok. Burada niye geldim buraya? Çiçek var mı diye geldim. Ama adamlar bana kara yumruk gel bize yardım et diyorlar. Koskoca şey gangsterler bana yardım et diyor. Neyse. Burada yok zaten. Burası bura bildiğiniz. Ha, varmış lan. Harbi varmış lan. Allah Allah. Allah Allah varmış ya. Evet, gördüğünüz gibi onu da yiyorum şu anda. Yiyeceğim şu anda. Berbat burger ama berbat burger ama mecbur. Adam yaşamak zorunda. <laughs> Yaşamını sürdürmek zorunda. Yaşamımızı sürdürmek için böyle berbat şeyler yapmak zorundayız arkadaşlar. Git git oraya git, oraya git. Bir halt var orada. Git ver çiçeği hatuna. Heh, çok teşekkür ederim. Ha, ne oldu? Bir şey mi oldu yani? Zaten bu dünyada her şey karşılıklı ya. Sevgi de karşılıklı. İlla çiçek alacaksın. Ne bileyim, sevgililer gününde hediye alacaksın. Bir yere gideceksin. Dünyanın parasını bayılacaksın. Otur evinde. Evinde niye oturamıyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Şu hatunlara bak, hiç dertleri olmuyor. Her gün oradalar. yirmi dört saat orada koşuyorlar. Sor bakalım sevgilileri var mı? Yok. Niye yok? Çünkü zayıflamak istiyorlar. Onlar orada takılı kalmışlar. Oraya şey için gelmişler. Aslında onlar yüz kiloymuş orada. Oraya gelmişler. Orada takılı kalmışlar. Bir türlü kurtulamıyorlar. Onu durduramıyorlar da öyle koşuyorlar. Yarın iskelet halinde göreceğiz onları. Neyse. Biz de bir yandan işte yumruklarla bilmem nelerle istatistiklerimizi yükseltmeye çalışıyoruz. İstatistiklerimizi yükseltiyoruz, o ne oluyor? Bir şey mi oluyor? <laughs> Ben de bugün depresif botlardayım. Maalesef arkadaşlar. Ee, evet, şeyi düşünüyorum ben arkadaşlar bu arada. Kaplanın yoluyla gitmeyi planlıyorum. Kaplanın yolunu daha seçemedim ama büyük bir ihtimalle kaplanın yoluyla gideceğim. O yüzden çeviklik yükseltmeye çalışıyorum. Çeviklik, dayanıklılık ve güç, onları arda arda. Ee, hepsini birden değil de çevikliğe mesela yedi sekiz yaparsam Ee, dayanıklılığı da dört ya da beş yaparsam ee, bayağı bir işime yarar diye düşünüyorum. Gerçekten işime yarar diye düşünüyorum. Ee, bu yalaka her zamanki gibi yalakalıklarını yapıyor. Ben gene buradan pizza alıyorum ama çok fazla param olmadığı için az pizza alıyorum. Mecbur o pizzaları da yemek zorundayım. Evet. Çünkü para kazanmak zorundayım bir yandan. Şimdi pizza kazanıyor. Para kazanmak için pizza yiyoruz. Var mı böyle bir şey? Şimdi arkadaşlar buradan da pizza siparişi yapıyorum ki, pizza teslimatı yapıyorum ki, sipariş değil de teslimatı yapıyorum ki, niye diyeceksiniz? Teslimat yaptığınız zaman e, her defasında her bar dolduğunda otuz dolar kazanıyorsunuz ama enerjiniz daha az gidiyor. İnşaattan daha az gidiyor. İnşaat bayağı bir yoruyor. E, ve çok fazla yorulmuyorsunuz. Zaten oyunun başlarında çok fazla para kazanmak pek akıl, akıl kârı bir şey değil. Niye diyeceksiniz? Çünkü yolda durup dururken gangster önünüzü kesiyor, paranızı alıp kaçıyor falan. Dövüşmeniz gerekiyor. Dövüşemezseniz bir türlü. Dövüşürseniz başka türlü. Bayağı ilginç bir şeyler var yani. Oyunun ben bu Tycoon olayını çok sevdim. Böyle kendinizi geliştiriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ya. Gerçekten iyi şey yapmışlar. Ee, yapmışlar onu. Normalde sadece dövüş oyunu olsaydı bu çok yani sarmayacaktı. Bu e, istatistiklerdir bilmem nelerdir işte böyle e, istediğiniz gibi yükseltiyorsunuz. Hatta kız arkadaş bile ediniyorsunuz. Onlar çok güzel olmuş. Biz yıllarca Japon oyunlarında böyle gördük zaten. Böyle oyunlar benim için çok iyi oluyor ya. Gerçekten. Evet. Bu kim lan böyle? Oğlum ekranı da göremiyorum ki. Bu şey. Ee, abi bu Bob Marley gibi ne tip lan böyle? Ya Bob Marley barış adamı, sen kimsin böyle dövüşle mövüşle ya? Eddie gibi. Gerçi Ed, Tekken'deki Eddie var ya, ona benziyor. Üzerindeki sarı olsa tam Eddie olacak. Eddie ile Büdü. Bir de o aklıma geldi. Bir zamanlar da o vardı. Siz belki bilir misiniz bilmiyorum. Eddie ile Büdü vardı bir zamanlar. Ulan. Şimdi televizyonu aç. Çocuklar için olan programlarda sinir krizi geçiriyorsun ya. Çocuk nasıl dayanıyor ben ona bilmiyorum.
Ben izleyince sinir krizi geliyor bana ya. Çocuk nasıl dayanıyor ona? Çocuk daha kötü oluyordur. Sen öldün arkadaşım, sen öldün. Sen oyna, sen yapma bu işi. Sen sen dövüşme. Evet, benim de enerji gidiyor farkındayım da onun enerjisi daha fazla gidiyor. Ee, ve şu şeyi almam çok iyi olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş. Şimdi bakıyorum da kemik kıran alttan tekme var ya, süpürme gibi olan tekme, alttan tekme. Alttan çölme diyeyim daha doğrusu. Ee, o bayağı bir işe yarıyor. Dikkat ederseniz her vurduğunda o ayağına şey çıkıyor. Kemik kırılma çıkıyor ve şeyi düşüyor. Dayanıklılık ve çevikliği düşüyor. Dayanıklılık ve çeviklik düşünce bitiyor zaten bu dövüşçüler. Çoğunluğu böyle yani. Çok az kaldı lan. Bir vuruşta gidecek bak. Bir vuruşta gitti.